Öncelikle hoş geldiniz. E, ismim Feriştah Sibel Konca. E, bugün e, ana tema olarak eğitim ve öğretim süreçleri, e, alt tema olarak ise öğretim programları üzerine bir sunum yapacağım. E, İzmir Şehit Fatih Satır Bilim ve Sanat Merkezi'nde çalışıyorum. Aslında hocamın yaptığı sunuma e, bir e, ekleme yapmak istiyorum. E, biz e, dediğiniz gibi genellikle baskın gruplar üzerinde çalışma yapıyoruz. Yani öğretim yöntem ve tekniklerini ya da sınıf etkinliklerini hep baskın gruba göre şekillendiriyoruz ama şu anda sunumunu yapacağım e, aslında model tam sizin sorunuza cevap olacağını düşünüyorum. Çünkü basamaklı ya da katmanlı öğretim aslında e, öğrencilere farklı öğrenme seçenekleri sunan bir öğretim modeli. Buna ilişkin ben lisansüstü tezlerine yönelik bir içerik, içerik analizi yap, içerik analizi ile ilgili sunum gerçekleştireceğim size. Lisansüstü eğitimleri, özellikle doktora programları, bireylerin bilimsel, geniş ve derin bir bakış açısıyla aslında yeni sentezlere ve yorumlara ulaşması açısından çok büyük önem taşır. E, lisansüstü eğitimi yine e, ülke sorunlarına e, odaklanan, ülke kalkınması için yüksek nitelikli insanların yetiştirilmesi anlamında e, yine çok büyük önem taşıyan aslında e, eğitim süreçleridir. Bu alanda e, alan yazındaki değerlendirme, e, tüm arkadaşlarımın yaptığı gibi e, o konuyla ilgili hem e, aslında yapılmış araştırmaların niteliğini hem de daha sonra yapılacak çalışmalara bir fikir vermesi açısından çok önemlidir. Ee, aslında bugün sunumunu yapacağım katmanlı ya da basamaklı öğretim modeli e, günümüzde e, biliyorsunuz ki bilgi ve iletişim teknolojileri sürekli gelişiyor. E, buna bağlı olarak da tabii ki e, eğitim sistemleri ya da işte bireylerin e, değişmesine neden oluyor. E, dolayısıyla günümüzdeki artık eğitim felsefesi bilgiyi alan ve bunu beyinde e, yapılandıran e, yönelimler şeklinde ve e, öğrenciye e, yeni bakış açıları kazandırmaya yönelik aray- arayışlar, aynı zamanda üst bilişsel düşünmeyi hedefleyen aslında e, yeni e, yönelimler diyebiliriz. Farklı öğretim stratejilerinin kullanımı e, özellikle az önce bahsettiğim gibi e, öğrencide üst bilişsel becerilerin ya da işte Arzu Hocam'ın dediği gibi öz düzenleme becerilerinin gelişmesine katkı sağlayan modeller diyebiliriz.
Bugün az önce de bahsettiğim gibi katmanlı ya da basamaklı öğretim modelinin e, yenilikçi ve farklılaştırılmış bir model olduğundan bahsedeceğim öncelikle. Peki bu nasıl oluyor diye sorarsanız şu şekilde. E, bin dokuz yüz seksen yılında e, Katie Nunley e, isimli, e, aynı zamanda biyoloji öğretmeni e, bir e, eğitmen bu programı ortaya çıkarıyor. E, bunun sebebi de şu, bin dokuz yüz seksenli yıllarda e, beyin üzerine, e, beyin üzerine, beyinle ilgili çalışmalar yapılıyor. E, görüntüleme teknolojileri gelişiyor ve artık e, biliyorsunuz ki öğren-, öğrenmenin gerçekleştiği yer beyin e, ve dolayısıyla beynin fizyolojik yapısının e, görüntüleme cihazlarıyla birlikte anlaşılması e, bu tarz e, öğretim modellerinin ortaya çıkmasını sağlıyor. Ve beynimiz biliyorsunuz ki kolaydan zora, somuttan soyuta doğru öğreniyor. Kate Nunley e, ortaya attığı katmanlı ya da basam, basamaklı öğretim modelinde öğretim kazanımlarını üç basamağa ayırıyor. C basamağı, B basamağı ve A basamağı olmak üzere. C basamağında e, daha çok hatırlama kavrama, B basamağında uygulama çözümleme ve A basamağında e, <clears throat> pardon, e, yorumlama, e, pardon, e, değerlendirme e, ve e, yaratma e, şeklinde e, üst bilişsel e, becerilerin geliştiği e, e, kazan, kazanımları bu şekilde grupluyor. E, ve e, asıl can alıcı nokta şu, her bir basamakta aslında öğrencilere öğrenme seçenekleri sunuyor. Yani baskın olan gruba göre değil, e, yaklaşık her bir basamakta tabii ki basamağın e, içerdiği kazanıma göre çarpı iki üç e, e, öğrenme seçeneği sunarak e, dolayısıyla öğrencinin e, kendi baskın alanına göre ya da işte ilgisi, yeteneklerine göre e, öğrenmeyi kendi seçmesi, böylece öz düzenleme becerilerinin gelişmesi söz konusu. E, Türkiye'de e, basamaklı öğretime yönelik e, daha çok fen ve matematik alanlarında çalışmalar söz konusu. Maalesef e, sosyal alanlarda çok fazla çalışma yok. E, sosyal alanda daha çok sosyal bilgiler dersinde çalışmaları görüyoruz. E, <clears throat> ve bunlar genellikle öğrenci başarısı, e, öğrenmenin kalıcılığı ya da derse yönelik tutum e, ile ilgili e, çalışmalar yürütülmüş. Yurt dışında ise e, basamaklı öğretim modelinde e, yine tabii ki fen ve matematik başat gruplar, bunun dışında sosyal bilimlerde de Konuyla ilgili çalışmalar yapılmış. Orada da öğrenci başarısı, derse yönelik tutum, motivasyon ve problem becerileri, problem çözme becerilerine etkisi e, araştırılmış. E, basamaklı öğretim programında az önce bahsettiğim gibi lisans üstü tezlerde araştırma eğilimlerinin belirlenmesi, e, alanın genel karakterinin ortaya konması açısından önemli. Neden? Çünkü daha önce çalışılmış baskın konuların, yöntemlerin, seçilen örneklemlerin belirlenerek içerik analizinde daha sonra yapılacak çalışmalar açısından bir pusula görevi görmesi söz konusu. Ve bu içerik yapılan içerik analizi sonucunda elde edilen bilgiler ve sonuçların alana katkısı, alana yönelik dikkat çekmek ve bu konuda araştırma yapmayı araştırmacıları heveslendirmek açısından önemli olduğunu düşünmekteyim. Basamaklı katmanlı öğretimi yine böyle kısa bir bakış açısı yaparsak biliyorsunuz ki beyin temelli araştırma çalışmalarından sonra her beyin biricik ve özel. Dolayısıyla bunlar aynı sınıf ortamında aynı etkinlikleri aynı sürede gerçekleştirmesini beklememiz çok yanlış. Dolayısıyla bu anlamda basamaklı ya da katmanlı öğretim programı aslında öğren- öğrenme seçenekleri sunarak ve öğrenciye kendi hızında öğrenmesini sağlayarak dolayısıyla tam öğrenme merkezli bir yaklaşım diyebiliriz. Benim amacım burada iki bin altı ve iki bin yirmi yılları arasında Türkiye'de yapılmış basamaklı katmanlı öğretim programı alanında yüksek lisans ve doktoru, doktora tezlerini inceleyerek bu alanda lisansüstü araştırma eğilimlerini belirlemekti. Ve araştırma sorularımda da e, bu alanla ilgili yıllara göre dağılım, yöntemlerin e, neler olduğu, araştırma yöntemlerinin neler olduğu, e, veri toplama araçları ve örneklem özelliklerinin neler olduğu, veri analiz tekniklerinin yine neler olduğu e, ve yapılmış bu tezlerin amacının nasıl olduğunu araştırmaya yönelikti. Araştırma modeli olarak da betimsel bir çalışma yaptım. Betimsel bir çalışma, daha doğrusu betimsel nitel araştırmada önce döküman analizi gerçekleştirdim. Ardından yaptığım döküman analizini araştırma eğilimlerini belirlemeye yönelik tablolar oluşturarak böylece bu alanla ilgili araştırma yapmış oldum. Örneklem olarak da yine az önce bahsettiğim gibi YÖK Ulusal Tez Veri Bankası'nda bulunan Eğitim Bilimleri ve Sosyal Bilimler Enstitüsü'ndeki iki bin altı ve iki bin yirmi, iki bin yirmi yılları arasındaki lisansüstü tezlerini inceledim.
Burada e, yedi tane yüksek, e, pardon yedi tane doktora, beş tane yüksek lisans tezi olduğunu e, gözlemledim. Bunların az önce bahsettiğim gibi yayınlandığı yıl, çalışma yöntemleri, veri toplama araçları, örneklem özellikleri, veri analiz yöntemleri ve konu alanları açısından e, inceledim ve sonuç olarak şunu gözlemledim. iki bin on iki, iki bin on yedi ve iki bin on dokuz yıllarında özellikle doktora düzeyinde daha fazla çalışma yapıldı. Bu çalışmaların Hacettepe ve İnönü Üniversitesi'nde daha yoğun bir şekilde yapıldı. Ee, bunun dışında e, basamaklı öğretim modeliyle e, eklektik bir şekilde çoklu zeka e, kuramının kullanılarak üç tane çalışma yapıldığını, bir tane de proje tabanlı öğrenme üzerine yine eklektik bir çalışma yapıldığını tespit ettim. Ee, sadece basamaklı katmanlı öğrenmenin yapıldığı çalışmalarda ise e, akademik başarı, derse olan e, ilgi, tutum, motivasyon, öğrenmenin kalıcılığı, problem çözme becerileri üzerine çalışmalar yapılmış ve örneklem olarak genellikle ilköğretim beşinci ve sekizinci sınıf öğrencileri kullanılmış. Veri toplama aracı olarak da daha çok başarı testleri ve e, görüşme formları kullanıldığını e, gözlemledim. Veri analizi e, çoğunlukla kestirimsel ve nitel olarak gerçekleştirilmiş. E, özellikle T-testi, Mann-Whitney U testi, betimsel analiz ve içerik analiz yöntemleri kullanılmıştır. İncelenen çalışmalar sonucunda bireysel, e, pardon, basamaklı öğretim programının e, gerek eklektik gerekse tek başına kullanılmasının akademik başarıyı arttırdığı, ilgi, motivasyonu, tutumu arttırdığı, öz düzenleme becerilerini geliştirdiği ve öğretmen açısından sınıf yönetimini kolaylaştırdığı e, söylenebilir. Öneri olarak da basamaklı ya da katmanlı öğretim programının daha derinlemesine çalışma yapılması açısından kültür analizi, olgu bilim, kuram oluşturma, eleştirel çalışma, eylem çalışması, kavram analizi, tarihsel analiz gibi nitel e, desenlerle e, bu konuyla ilgili yapılan çalışmaların arttırılması gerektiğini düşünmekteyim. Örneklem grubu ise genellikle e, bahsettiğim gibi ilköğretim öğrencileri, birkaç çalışmada da orta öğretim öğrencileri vardı. Bunun dışında işte müfettişler, yöneticiler, öğretim elemanları, lisansüstü öğrencileri ve veliler katmanlı ya da basamaklı öğretim modelinde modeliyle ilgili yapılacak çalışmalarda örneklem çeşidi olarak kullanılabilir. Veri analiz yöntemi ise tabii ki veri setleri ve araştırma problemi el verdiği ölçüde ANCOVA, MANOVA ve MANCOVA ve yapısal eşitlik modeli gibi daha derinlemesine çalışma yapabileceğimiz veri analiz yöntemleri kullanılabilir.
E, genellikle işte fen ve e, matematik alanlarının başat olduğundan bahsetmiştik. Beden eğitimi ve sanat eğitiminde e, bu e, program modeliyle ilgili herhangi bir çalışma olmadığı ve e, bu konuyla ilgili çalışmaların olması e, düşüncesindeyim. E, bunun dışında son olarak Türkiye ve yurt dışındaki basamaklı katmanlı öğretim modeli ile ilgili e, karşılaştırmalı bir e, çalışma yapılması e, önermekteyim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.